iki bin on iki yılında inşaat sektöründe faaliyet göstermeye başlayan Akredite İnşaat, müşterilerinin beklentileri doğrultusunda hayata geçirdiği projelerle kaliteli yaşam alanları yaratmaktadır. İzmir Bornova'da faaliyet gösteren firma, tecrübesi ve dinamik yapısıyla inşaat sektöründe yenilikleri yakından takip ederek İzmir'in çeşitli bölgelerinde çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. Biz de firma yönetim kurulu başkanı, MÜSİAD İzmir Çevre ve Yapı Malzemeleri Sektör Konseyi Başkanı olan Ahmet Türk Yılmaz'a mikrofonlarımızı uzatarak çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
Ahmet Bey, bir tanıyalım sizi. Bu sektöre nasıl başladık, nerede başladık? Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tamam. Ben aslen Tokatlıyım. Ee, İzmir'de e, doksan iki yılından beri İzmir'de ikamet ediyoruz. Ee, Bornova Anadolu Lisesi mezunuyum. Daha sonra üniversite okumak için İstanbul'a gittim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği bitirdim. Yüksek lisansımı da orada ta- tamamladıktan sonra e, İzmir'e geri döndüm. Ve burada tabii mesleğim de inşaat olduğu için inşaat işiyle direkt e, ilgilenmeye başladık. Daha sonra e, arkadaşlarla beraber ortak bir şirket kurduk, Akredite İnşaat'ı ve e, konut inşaatına girdik. Çok güzel projeleri bitirdik. E, fakat iki bin on altı yılında ise e, ciddi anlamda konut alanında çok önemli e, ses getirecek projeleri de altına imza atacağımıza inanıyorum inşallah. Biz Bornova'da, Karşıyaka'da bitirdik. Şimdi Karşıyaka'da, Bayraklı'da e, ve Çeşme'de inşaatlarımız devam ediyor. E, temel attığımız yerler var, bitirmek üzere olduğumuz yerler var ve başlayacağımız ruhsat aşamasında olan projelerimiz var. Biz bu bölgede, Karşıyaka'da, şu an çekim yaptığımız yerde e, bu bölgeye ciddi değer katacağımıza inanıyorum. Yeni başlayacağımız e, kazısı devam ediyor. E, Bayraklı'da e, o bölgedeki tek proje, projeyiz. Yani o bölgede e, bize gelen müşterilerin de söylediği, fiyatı soran, daha fiyatları çok belirleyemedik. Fiyatı soran müşterilere de e, bize tepkisi şu: sizin emsaliniz yok, nasıl biz değer biçeceğiz e, gibi bir e, tepkiyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Çünkü hakikaten tekiz. Çeşme'de yapacağımız projede de öyle. E, bir artı bir, iki artı bir rezidanslar yapacağız, iki katlı ve e, tapu verebilen e, tek müteahhit olacağız Çeşme'de. Genelde tabii orada şirket üzerinden hisse veriyorlar. Biz tapu vereceğiz. Direkt mülk sahibi olacaklar.
Ahmet Türk Yılmaz programımız aracılığıyla arsa sahiplerine önemli tavsiyelerde bulunuyor.
Bence e, arsa sahiplerinin dikkat etmesi gereken birkaç tane e, madde var.
Onları şöyle sıralayabiliriz. E, öncelikli olarak e, verecekleri e, müteahhitin bu işi yapabileceği, bu işin ehli olduğuna bir kere kesinlikle itimat etmeleri gerekiyor. Şimdi anlaştığımız veya görüştüğümüz yerlerde de arsa sahiplerinden gelen şu cevaplarla karşılaşıyoruz. Beşinci müteahhitsiniz bizim görüştüğümüz. İşte şu an görüşüyoruz, siz de bir çalışma yapın bakalım gibi cevaplarla karşılaşıyoruz işin aslına bakarsanız. E, tabii artık biz bu işte e, bence çok e, iyi olduğumuz ve profesyonel olarak yaklaştığımızı düşündüğüm için şimdi arsa sahibinin gerçekten niyetinin bizimle anlaşmak olup olmadığını biz anlayabiliyoruz. O yüzden arsa sahiplerinin bence e, burada çok veren müteahhite veya işte e, nasıl kazanırım diye ufak hesaplar yerine işi doğru müteahhite verecek e, ve sonuçta e, kazanabileceği, gerçekten elinde e, mülk sahibi olabileceği ne inandığı müteahhitlere vermesi esas.
Kentsel dönüşümün sektöre katkılarına değinen Ahmet Türk Yılmaz bu konu hakkındaki görüşlerini şu sözlerle dile getiriyor.
Kentsel dönüşüm tabii dünya krizdeyken aslında kentsel dönüşüm yasasıyla gerçekten inşaat sektörü bir ivme kaybetmedi ve bu ivmeyle de piyasada bir canlılık hareket devam etti. Fakat yerinde dönüşümü de yaparken e, şehri de güzelleştirmek e, gerekiyor aslına bakarsanız. Yani iki katlı veya tek katlı eski yapıyı yıkıp yerine beş katlı bina yaptınız. Aynı e, genişlikte yollar e, veya park alanları yaratmadınız. Yine otopark sorunu yaşıyorsanız şehirde e, buna da bir çözüm bulmak gerekiyor. Yani şehri siz sadece binayı yeniliyorsunuz. Can güvenliği açısından çok güzel ama bir de e, şehir dediğiniz şey de yaşayan bir varlık gibi bir şey düşünün. E, şehri de yaşatmanız gerekiyor ve güzelleştirmeniz gerekiyor. Onun için de belediyeleri burada ciddi anlamda yük düşüyor. Çünkü planlar e, şehrin anayasasıdır ve bu ilçe ve büyükşehir belediyelerinden geçer. E, bu plan çalışmalarında siz o bölgeye kat artışı verirseniz, e, kamusal alanlar yaratırsanız, sosyal donatı alanları yaratırsanız o zaman şehir güzel olur.
Ahmet Türk Yılmaz bürokratik sıkıntıları şu sözlerle değerlendiriyor.
Bizim ülkemizin temel sorunlarından biri bürokrasi aslına bakarsanız. Yani bürokrasiye takılmayan bir sektör veya e, bürokraside işini hızlı yapan bir sektör ben daha duymadım, şahit de olmadım. Yani biz eğer bir ruhsatı beş ayda, altı ayda alabiliyorsak, inşaat ruhsatı veya oturma ruhsatını beş altı ay sürüyorsa, bu sadece bize has bir şey değil. E, bütün müteahhitler genelde böyle bir sorunla karşılaşıyorsa, e burada hep suçlu müteahhitler olmamalı. Yani burada sistemde de e, bir problem olduğu aşikar.
Sistemde bir
Şimdi de firma yönetim kurulu üyesi Doktor Sahip Tiryakioğlu'na mikrofonlarımızı uzatarak çalışmalarını dinliyoruz.
Sayın Tiryakioğlu merhabalar. Sizi de bir tanıyalım. Bu işe nasıl başladınız? Bir tarafta tıp doktorluğu, bir tarafta inşaat. Bir tanıyabilir miyiz efendim?
Ben inşaat sektörüne yabancı bir aileden gelmiyorum. Biz inşaat sektörünün içinde işlerimiz olan bir ailenin mensubuyum. Tıp doktorluğu alanında da ben son on senedir iş güvenliği alanında çalışıyorum. İş güvenliği şirketim var. Ve bu alanda çalışınca da zaten sektörün bir nebze içinde olmuş oluyorsunuz ve problemlerini de iyi biliyoruz ve yaşıyoruz. Geçtiğimiz dönemde de Büyükşehir Meclis Üyeliği yaptım ben İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde. O da bir miktar benim hizmet içi eğitimim oldu diyebilirim. Planlarla ilgili, arsalarla ilgili ve projelerde fizibilite çalışmalarıyla ilgili ciddi bir birikim sağladığımı düşünüyorum.
Son yıllarda inşaatların kalitesinin arttığını belirten Sahip Tiryakioğlu sözlerine şöyle devam ediyor.
Şimdi şu senelerde yapılan inşaatlar gerçekten bence uygun. Hem yapı denetimle yapılan inşaatlar olması açısından hem de yapım teknikleri ve e, kullanılan malzemelerin e, özellikleri açısından da standartları açısından da bence şu an yapılan inşaatlar uygun. E, zaten bizim misyonumuz da can kurtarmak. Burada e, binanın veya imalatın insanı öldürmesini engellemeye çalışıyoruz biz. E, ben başarabildiğimizi de umuyorum e, ve şu anki inşaatların e, yapım kalitesinin de üst düzeyde olduğunu ve depreme dayanıklı olacaklarını düşünüyorum.
Sahip Tiryakioğlu, işçi sağlığı ve iş güvenliğinin inşaat sektöründeki zorunluluğunun önemine değiniyor.
Şimdi bu anlamda zorluklar var. Fakat hem yasal düzenlemelerin devamlı çıkması, yönetmeliklerin devamlı yenilenmesi nedeniyle bir şekilde iş güvenliğiyle ilgili aşama kaydedildiğini düşünüyorum ben geçtiğimiz yıllarda. Çalışan işçilerin güvenlik tedbirlerini almaları veya güvenlikle ilgili kullanacakları araçları ve cihazları kullanmaları tamamen işveren ve o iş yerinin iş güvenliği uzmanı ile ilgili bir şey. Şimdi sorumluluk çok yüksek olduğu için siz işçilerinize periyodik eğitim vererek bunlar, bu cihazları kullanımı ve iş güvenliği ile ilgili gerekli tedbirlerin alınması konusunda öncülük ediyorsunuz. Ve şartlarınızın bir tanesi de bu. Çalıştıracağınız işçilere bunu mutlaka kabul ettirdikten sonra işe başlatıyorsunuz. E, Bu çok önemli ve tehlikeli bir konu. Ne kadar tedbir alırsanız kaza o kadar olmuyor.
Sahip Tiryakioğlu son olarak İzmir Karşıyaka'da yapacakları yeni projelerinin özelliklerini mikrofonlarımıza anlatıyor.
Biz bu bölgede üç bloklu bir proje planındayız. İki bloğumuzu hemen inşaatına başlamak niyetiyle şu an zaten şantiye binamızdayız. Bu iki bloğumuzda yüz kırk dört tane dairemiz var bizim. Daireler içerisinde hem dubleks daireler hem değişik seçeneklerde daireler de mevcut. Bu binalarda altı bin yedi yüz metrekare alan içerisinde bin beş yüz metrekareye oturmuş bir e, bina kitlesi var, on katlı. Kapalı otoparklarımız var. Bina içerisinde sosyal alan olarak kullanabileceğimiz alanlarımız var. Ee, yeşil alanlarımız var etrafında. Tekrar açık otoparklarımız var ve binayı toptan teknolojik olarak imal etmeyi düşünüyoruz. Binanın kendi otomasyonunu kontrol edebileceği bir şekilde yapmayı planlıyoruz ve e, örneğin ısıtma sistemleri, merkez sistem ısıtma, e, her dairede e, kalori ölçerlerimiz var ve bu e, binanın ısıtması, soğutması, havalanması ve sağlıklı hale getirilmesi için elimizden gelen tüm çabayı sergiliyoruz burada.